Arkadaşlar selam. Yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Arda diye Discord'da bir kardeşimiz bana özel bir harita yapmış. Hani ismimizi yazmış. İsim yazmak gerçekten çok güzel bir düşünce. Ama bir de arkadaşlar ortada çok güzel düşünmüş bir mini game yapmış. Bunu hiç görmedim. Cinle arkadaşlar ben ortaya geçeceğim. Sağdan soldan insanları çekmeye çalışacağım. Gerçekten güzel bir harita. Haydi başlayalım. Bak Larin yazmış ya kardeşimiz ya. Siz de arkadaşlar bana harita yapabilirsiniz. Hani bana yapmasanız bile güzel mini game haritalarınız varsa aşağıda Discord'um var. Discord'a gelip bana gönderebilirsiniz. Videoya çekeriz. Bir de videolara katılmak için yine Discord'a gelebilirsiniz. Ve arkadaşlar bu kanal elli bin aboneye doğru yürüyoruz bak. on bin olduk, sırada elli bin abone var. Bir aboneliğini alırım ya. Bir aboneliğini bir de like'ını alırım. Aşağıdan bir like bir abonelik. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi haritaya giriyoruz. Şöyle sizlere göstereyim haritayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herkes Dynamike aldı. Hani biliyorsunuzdur bir tane Piper haritası vardı. Aynı onun gibi arkadaşlar. Böyle ben buradan yük şey kasacağım. Ulti kasacağım. Sonra çektiğim ölür arkadaşlar. Şurada hemen bir tanesini yakaladım galiba. Vallahi yakaladım. Yakaladığımda böyle ölür arkadaşlar. Güzel. Şimdi arkadaşlar tahmin etmemiz lazım. Şuradan birini çektim. Bunu da vurduk. Güzel. Şu an Karadenizli'yi de çektim. Tamam. Şurada arkadaşlar biri var. Yanlış tahmin ettik. Şöyle Karadenizli'ye birkaç kez daha vurayım. Tamam ölmedi. Şuradan birini çektim. Bunu da vurdum. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir mini game yapmış. Ya harita çok güzel. Bir de bunlar sürekli oynuyorlar. Aslında oynamasalar ölmeyecekler, biliyorsunuz mu? Gerçekten hiç oynamasalar ölmeyecekler. Gördüğünüz gibi Cemile'yi de vurduk. Bir tane de Karadenizli'ye vuralım. Şöyle. Ah sen ne yapıyorsun orada? Ah sen. Ah be. Ka- saniyeyle kaçtı. Ah sen kaçıyor arkadaşlar. Ah sen kaçıyor bak. Nerede? Bence burada. Arkadaşlar tek attım bak. Yeminle tek attım. Ahsen'i de vurduk. Son kaç kişi kaldı? üç kişi kaldı bak. Bunlar hiç ses çıkartmıyor. Bu üç kişi hiç ses çıkartmıyor. iki kişi değil mi?
Abi.
Bir kişiyi buldum muydu kazanmış olacak diğeri de. Oğlum onlar hiç ses çıkartmadı. Sence neredeler Karadenizli? Oynamak yasak mı?
Yok abi.
Yasak değil değil mi? Oğlum seni çektim lan. <laughs> Dur dur. Biraz şey yapalım. Hile gibi yapalım. Bak. Tahmin edeyim mi? Karadenizli. Seni de öldürmek öldürmekten korkuyorum ya. Tamam. Ta- bak şurada vardır ya. Şurada oğlum Karadenizli ben seni çekiyorum lan. Sen mi önüme geçiyorsun?
İçime giriyor. Yok abi.
Sen içime giriyor.
Tamam o zaman burası arkadaşlar birazcık fail oldu. Aha aha Melek. Abi Melek çok şey ya, böyle yılan bir arkadaş. Meleği yakalamamız lazım. Ama gaz geldi ya. Benim hatam ya. Ben kaybettim bunu. Diğerleri kazandı bence. Diğer kim? Nerede? Melek tamam orada. Diğeri helal be Şükrü. Şükrü güzel oynadı bak. Melek de güzel oynadı. Melek genelde böyle haritaların hepsinde arkadaşlar saklanmayı çok iyi biliyor. Böyle saklanılmayacak haritada bile saklanıyor. Melek de bizim Discord'un meleği. Ba- bayağı güzel haritalar yapıyor. Siz de Discord'a gelerek arkadaşlar Meleğin yaptığı haritalarda oynayabilirsiniz. Hadi bir kere daha oynayalım. Harita gerçekten beğendiniz mi? Bence çok zevkli ve üstte Larin yazıyor arkadaşlar.
Güzel abi.
Bu bana yapılmış harita gerçekten güzel. Arda eline sağlık kardeşim.
Ne demek abi?
Şimdi arkadaşlar şöyle kasalım. Al birkaç tane, o al iki taneyi. Oğlum bana ne atıyorsunuz lan? Şimdi arkadaşlar şöyle ilk ilk kurbanı çektik. Sonra bir tane Karadenizli'ye vurdum. Karadeniz ikinci geliyor. Gelmedi lan. Karadeniz üçüncüyü getireyim mi? Bak geldi. Allah gelmedi lan.
Abi gel solda bence.
Dur dur geldi. Geldi. Bak geldi, gördün mü Karadeniz'i? Bunlar bizim ekmeğimiz ekmeğimiz. Karadeniz'i sana üçüncüyü getiriyorum. Gelmedi lan. Bence bana bakıp şey yapıyorlar.
Abi zaten.
Yer değiştiriyorlar. Bekle Karadeniz'i. Sana bak şimdi getiriyorum. Bak şurada biri vardır kesin. Gelmedi. Karadeniz'de ne yapacağız lan böyle?
Abi çaprazlara vurmayı dene.
Çaprazlara da kaçıyorlar bence ya. Böyle yanlarına gittim miydi kaçıyorlar diye düşünüyorum da. Bizden kaçmak olmaz. Karadeniz'i sen kaç da ölme. Helal. Oğlum vurmasaydım ben ulti kasardım. Ha, Karadeniz'i şu da geldi. Gördün mü Şükrü? Helal kardeşim. Karadeniz'i sana bir tane daha getireyim mi? Bak geldi bir tane daha. Gelmedi lan. Orada kesin biri var diye düşünüyordum.
Abi sağ çapraz. Sağ.
Bence var aynen. Aynen kardeşim. Melek kardeşimizi de vurduk. Başka var mı Karadeniz'i? Bence burada da var. Bence şu an var ya yer değiştiriyor hepsi. Çaprazlardan ortaya geçiyor. Son kaç kişi kaldı?
Aa.
Şurada biri olması lazım ya. üç kişi değil mi? iki tane çekmemiz lazım. iki tane çekersek biz kazanıyoruz. Ama çekemezsek onlar kazanıyor. Ya Karadeniz'de aslında... Oğlum seni çektim lan Karadeniz'de. Karadeniz'de geliyorlar, hadi hadi.
Kazanmamız lazım Karadeniz'de.
Abi biri orada abi.
Çık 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 çık. Çık ortadan çektim. Aha gördüm. Karadenizli gel buraya gel. Ulti kasmamız lazım. Aha kendini öldürdü. Tamam. Bir tane yakalarsak kazandık. Yok ya kaybettik abi. Bu oyunu da arkadaşlar şeyler kazandı. Ben hak yemem abi. Gerçekten. Sona kimler kaldı? Merkez oyuncu kaldı. Eline sağlık kardeşim.
Merkez oyuncu ve R T P. Merkez oyuncu.
Elinize sağlık. Kazandınız bak. Ben kaybettim. Ama arkadaşlar harita gerçekten çok güzel. Bakın şuraya ne yazmışlar arkadaşlar. Larin yazmışlar. Daha doğrusu Arda kardeşimiz Larin yazmış. Bir de böyle bak. Mesela Larin yazmak bas- basit bir şey. Ama düşünülmüş bir şey. Helal olsun denilir. Ama ortaya da mini game koymuş. Gerçekten beni çok mutlu etti. Arda kardeşimize buradan her like bir teşekkür olsun ya. Arda kalp alalım. Yorumlara Arda kalp alalım. Arda eline sağlık kardeşim. Arda mikrofonu kapatıyor açıyor da eline sağlık onun da.
Sağ ol abi.
Heh, Ardacığım eline sağlık, güzel harita. Bir kere daha oynayalım mı?
Oynayalım abi çok.
Hadi son bir kere daha oynayalım arkadaşlar. Bu sefer ben birinci olacağım. Sonra kimseyi bırakmayacağım. Direkt Ar şey Karadeniz'i bana yardımcı olman lazım kardeşim.
Tamam abi.
Hadi başlıyoruz direkt. Hızlıdan kırın abi, atın şuraları. Tamam. Tamamdır. Karadeniz. Al sen onları al. Daha iyi. Canın ne kadar çok olursa o kadar iyi ya. Karadeniz ilk lokumu getirdim sana. Gelmedi lan. İlk lokum gelmedi Karadenizli. Bunların hepsi taktik yaptı bak, kazanmaya oynuyorlar. Abi ilk başta bak hepsi bir yerlere kaç. Oğlum Karadenizli çek lan önümden. <laughs> Gerçi benim hatam, görmüyorum da. Başka yere konsantre oluyorum, bir yandan sen geliyorsun. Arkadaşlar bunların hepsi bak ilk başta hepsi bir yerlere giriyordu. Kendilerini gösteriyorlardı. Şimdi bak hepsi saklandı. Hepsi saklandı bir yerlere. Oha kimse yok lan Karadeniz. Bir tane çekemedik.
Abi bunların yarısı sağda bence. Sağda abi.
Bence de sağdalar. Şimdi çektim Karadenizli bir tanesini. Yo yo bunlar köşeye saklanmıyor artık. Bunlar köşeye saklanmıyor. Şimdi ben böyle dedim diye köşeye saklandılar. Ama yemeyiz. Onu dedim diye şimdi ortaya geçtiler. Ama ben şimdi ne yapıyorum bak. Karadeniz ilk adamı çektim. Oğlum çıkmıyor lan. Bunlar nerede?
Abi teleportun yanında olabilirler. Teleport olabilirler.
Ya çektim de oralara da atıyorum. Aslında biraz daha ulti kasma, bir tane daha Frank lazım bu haritaya. Bak çektim. Karadeniz'de senin için. Oğlum yoklar. Karadeniz'de <laughs> kaybettik galiba.
Galiba.
Aynen abi. Evet.
Bu sefer iyi saklandılar ha. Ama Melek kardeşimizi gönderdik abi evine. Bir tane daha şöyle. Aha bir tane daha çektik. Bir tane daha var Karadenizli, çabuk gel. Gel gel gel. Gel Karadenizli. Hemen gel. Çektik Ahsen'i de, tamam. Gel Ahsen sen de. Hadi evine kardeşim. Ahsen, bir tane daha lazım bize. Dur Ahsen bir dakika dur. Şey geliyor. Aha ikinizi de çektim abi. Tamamdır. Hadi ölün siz. Ahsen dur orada. Bak şurada biri var ya. Abi Karadenizli sol alt buldum.
Abi sol alt, sol alt abi, sol alt. Bak.
Buldum geldim geldim. Geldim kardeşim. Abi buradaydı adam, nereye gitti?
Abi sağa kaçtı, sağa kaçtı abi ya.
Tamam aldık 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 onu. Aldık aldık. Aldık onu. Karadenizli seni öldürdüm de.
Abi hepsi sağda şu an.
Abi yok abi yok. Yine kaybettik arkadaşlar. Gerçekten zor harita ya. Birazcık Frank lazım. Ultiyi çabuk kasmam lazım.
Abi üç kişi aynı yerde duruyorduk.
O eksik. İşte oğlum güzel saklanıyorsunuz. Hani kazanmak biraz zor. Biraz şans işi. Ama harita efsane olmuş. Buradan Arda'ya teşekkür edelim. Siz de arkadaşlar yaptığınız haritaları aşağıda Discord'umuz var. Discord'da Melek var. Melek abla ya da Melek deyip e, Melek bizim benim böyle bir haritam var diye atabilirsiniz. Melek de bana atıyor. Biz de videoyu çekiyoruz. Siz de videoya gelebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediysen, hala abone olmadıysan yazıklar olsun. Hadi görüşürüz.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.